Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde iki adet villamız bulunuyor. İki villamız da satışta. Arka cephemiz yedi milyon iki yüz elli bin lira. Şu an gördüğünüz ön cephedeki villamızın satış fiyatı yedi milyon beş yüz bin lira. Çok güzel pazarlıklarımız var. İkisini bir anda alırsan daha ciddi bir pazarlıkla karşılaşacaksınız. İşçiliği güzel, dış konsepti güzel, mimarisi farklı bir tarzda yapılmış. Hisar Mahallesi'nde bulunuyor. Yerleşim lokasyonunda Hisar'da yerleşim lokasyonunda yaz kış yaşayanların sitelerin bulunduğu, daire sitelerinin bulunduğu Adnan Menderes Bulvarı'na sadece iki yüz metrelik mesafede bulunuyor. Dolmuşa binip tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir lokasyonda yaz kış alıp tercih edebileceğiniz bir villa mevkisinde bulunuyor. En yakın denize iki buçuk kilometre, çarşı merkezine ise altı yüz elli metrelik mesafede bulunuyor. iki adet villamız bulunuyor. Bunları tamamen birbirinden ayrıştırmak için ortada çam ağaçlarıyla yapılmış. Bunu ne yaparsınız? Arkadaki yarın öbür gün komşunuz olur ya da öndeki siz olursanız tercih edip duvarla da değiştirebilirsiniz. Biz arkadaki villamızın çekimine devam edelim. Nedense içerisindeki ön taraftaki villamızın içi kirli, daha temizlenmemiş. Arkadakini bir görelim. Ondan sonra tercihinizde eğer varsa, beğendiyseniz bu villayı üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçmeniz sizler için yeterli olacaktır. Bu ve benzeri villaların hepsinde size yardımcı olma imkanımız var. Her gün yeni portföylerle yayındayız zaten. Bizi takip edenler biliyor. Etmeyenler ise varsa bizden abone olup bizi takip etmeyi unutmasın. Her gün yeni portföylerle sizlerle beraberiz. Burada da arka cephe olan villamızın böyle görüntüsü, yeşil peyzaj düzenlemesi yapılmış, ağaçlandırılmış. Yani daire parasına bir villa sahibi olma imkanı var sizler için. Haydi hep beraber iç kısmını da görelim. Şöyle bir gelelim, iç kısmını da görelim evimizin. Böyle geldik içeri. İçeri gelelim, böyle kapımızı kapatalım. Gayet güzel, kaliteli bir çelik kapı kullanmış. Biz içeriye girdiğimizde bizi açık mutfak salon alanı karşılıyor. Kısmi ayrı mutfak olarak değerlendirebilirsiniz. İşçiliği güzel, mantıklı villalardan iki adet villamız bulunuyor. Bahçe alanında da dediğimiz gibi üç artı bir yapılar, bu şu an içinde bulunduğumuz arka cephe olan villamız. Bunun içi temiz olduğu için bunu çekelim dedik. Bunun satış fiyatı yedi milyon iki yüz elli bin lira. Öndeki de yedi buçuk. Pazarlıklarımız var zaten. Biraz kısmi ayrı mutfak olarak değerlendirmiş. İdeal genişliklerde bir villa aldığınızda salonu metrekaresi sizler için yeterli olacaktır. Fransız boya, İtalya boya tarzında böyle çalışmalar yapılmış. Hem böyle asma tavan bölümlerde, televizyon ünitesi bölümünde olsun, dış cepheden de gördüğünüz gibi görüntüsü güzel. Bir oturma grubu yerleştirirsiniz. Burada zaten T V üniteniz sizler için görsel olarak değerlendirilmiş ve hazırlanmış. Spot, L E D, asma tavan şeklinde de aydınlatması mevcut. Burada da büyük bir mutfak alanı bizi karşılıyor. Tüm eşyalarınızı yerleştirdiğinizde gayet büyük bir mutfak alanına sahip olacaksınız. Buzdolabınız, bulaşık makinesi, set üstü ocak, fırın, davlumbaz bölümünüzü yerleştirirsiniz. L şeklinde büyük bir mutfak alanı var zaten sizler için. Burada çoğu kişinin şikayet ettiği yorumlarda da videonun altında da olmak üzere belirtiyor. Diyor ki mutfakla Salon ortasında misafir lavabosu olur mu diyor. İhtiyaçtan dolayı oraya koymuşlar. Orası bizim acil W C lavabomuz. Neden derseniz yukarıya çıkmakta zorlananlar hemen orada kullansın diye. Biraz daha gizlenmiş. Yani merdivenlere doğru giderken böyle alt kısmında bırakılmış, merdiven altında. Görüntüsü biraz daha gizlenmiş tabii ki. Gelelim yukarıya doğru. Sensörlü spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. İkinci katımıza çıktığımızda ise bizi bir genel banyomuz, iki odamız karşılıyor. Onları görelim. Hemen merdivenlerden çıktığımızda ilk oda genel banyomuzu bir görelim. Geldik hemen buraya. Geldiğimizde içerisi gayet geniş, büyük bir duşakabin alanı, havalandırma penceremiz var. Ahşap görünümlü seramikler yapılmış burada. Geri kalan burada ise altmışa yüz yirmi seramikler değerlendirmiş. Burası lavabomuz, klozet alanımız hazır. Böyle gayet geniş bir genel banyomuz bulunacak. Burada da bizim ilk odamız. İlk oda alanımıza geldiğimizde genişliği sizler için ideal büyüklükte olacaktır. Burada hemen yatak başında bir aydınlatmamız bulunuyor. Yatağınızı yerleştirirsiniz. Sağ tarafa gardırobunuzu yerleştirirsiniz. Bir pencereniz var. Buradan da sürgülü kapıyı açtığınızda balkon alanına çıkıyor. Diğer odamızda da açıldığında göreceğiz. L E D, avize, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış altmışa yüz yirmi seramik. Yani aldığınızda gerçekten pişman olmayacağınız villalardan iki villamız bulunuyor burada. Bunlarda da pazarlığımız var. Nedeni şu arkadaşlar. Çamlok Mahallesi yani ALTINKUM piyasasını araştırdığında iki artı bir daireler altı yedi milyon. bir artı birler artı ortalama üç buçuk dört, dört buçuk civarlarında artık yükseldi fiyatları. Yani siz orada parayı vereceğiniz bir iki artı bir dairesine gelip burada Hisar Mahallesi'nde bir villa alma sahibi olma şansı var sizler için. Yani değerlendirin, tartın, biçin, bir villa sahibi olma imkanı da var sizler için. Villalarımızın tüm resmi evrakları tamamdır, iskanları, her şeyi alınmış, satışa hazır bir şekilde tercih ettiğinizde hemen gelip örneğin pazarınızı yaptınız, anlaştınız, kaporanızı verdiniz. Hemen tapu girişi yap, yarın tapunuzu alabilirsiniz. Yani herhangi bir eksiklik söz konusu değil villalarımızda. Burada da ahşap görünümlü bir avize tarzında takılmış, görüntüsü güzel, spot, led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Yatağınızı yerleştirirsiniz. Sol tarafa gardırobunuzu alırsınız. T V çıkışınız var. Burada bir Fransız balkonunuz mevcut. Burada da bir balkonunuz, diğer odanın çıktığı gibi cam korkulu olan bir balkonumuz var. Böyle görüntüsü güzel. Dediğim gibi satış fiyatımız arka cephe yedi milyon iki yüz elli bin lira, ön cephemiz yedi milyon beş yüz bin lira. Pazarlıklarımız da var villalarımızda. İki arkadaş ya da anneniz yanınızda yaşasın diyorsunuz. Hemen yanın başımda bulunsun, gözümün önünde olsun diyorsunuz. Bunları tercih edebilirsiniz. Ya da iki arkadaş ben yan yana villa alalım, tatil beldesi yazlığımız olsun diyorsanız bunlar da yine aynı şekilde iki bacanak da olabilir. Yani bunlar değerlendir. İki villamız da satışta. Burada da en üstte üçüncü odamız. Yine aynı başında yatak başında bir aydınlatma var. Yatağınızı yerleştirirsiniz. Pencereniz bulunuyor. Fransız balkonunuz, gardırobunuzu yerleştirirsiniz. altmışa yüz yirmi seramik. Bakın parke zemini değil, seramik zeminliler. Oradan terasa da çıkışımız mevcut odamızdan ama biz genelliğinden çıkacağız. Burada da yine bir Banyomuz bulunuyor. Duşakabin alanı, klozetiniz, lavabo bölümünüz hazır. Geniş, büyük. Buradan da terasa çıkışımız mevcut. Şöyle bir terasımızı da görelim. Üstü kapatılmış, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış bir teras alanınız mevcut olacak. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz burada da geçerli. Korkuluklar yapılmış. Burayı ne yaparsınız? Cam balkon yaparsınız. O şekilde kendinize değerlendirirsiniz. Daha mantıklı olur sizler için, düşüncemiz o gayede. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçerseniz bu villaya sahip olma imkanını sizler için sunacağız. Buradan da deniz manzaramız mevcut. Bir yakınlaştıralım görmek isterseniz tabii ki. Bir deyim var. Bazen böyle getirip gösteriyoruz. Aa, deniz gözüküyor diyoruz. Müşterilerimiz ya da gelip görenler, misafirlerimiz diyor ki dürbünle mi göreceğiz? Gerçekten öyle. Deniz uzakta bir görüntüsü var yani. Birebir önünde değil yani deniz. Onu belirtelim. Yani uzaktan da olsa bir doğa ve deniz manzarasına sahip bir villamız. Şimdiden diyorum alısına hayırlı olsun. Eğer ki biz gezerken içerisini dışını beğendiyseniz siz de tercih etmek isterseniz bizimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Şimdiden kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.